Evet, yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş atacağım. Normalde bu bölümü üç gün sonra atacaktım. Ee, arkadaşlarımızın ısrarı üzerine üç gün önce çektim. Silk zammı ile ilgili görüşlerimi çok merak eden arkadaşlarımız oluyor. O yüzden biraz kar amaçlı değil, biraz daha düşükken erken aldım bu videoyu. Ee, hemen o muhabbete geçmeden şu mouse sesi ile ilgili bir fikrinizi alayım. Bazı arkadaşlarımız çok seviyor bu sesi. Bazı arkadaşlarımız da nefret ediyormuş. E, yorumlar kısmını sabitleyeceğim. Mouse sesi gitsin mi kalsın mı diye ya da mouse sesi kalsın mı? Siz ona beğeni yaparsanız kalsın, dislike yaparsanız gitsin anlamında algılayacağım. E, çoğunluğumuzun kararına göre hareket ederiz. E, yorumlar kısmında fikrinizi belirtirseniz sevinirim yani. O yorumu sabitlerim oraya. Şimdi silk muhabbeti ile ilgili düşüncem de arkadaşlar şu şekilde, bir herkesin ne dediğine bakmaya çalıştım. Büyük çoğunluğun kızdığı aslında şu: silk zammı değil. Oyunda bazı problemler var. Oyun iyiye gitmiyor. E, ve bu problemlere herhangi bir çözüm önerisi sunulmadan o zammın yapılması insanlara kırıcı geliyor. Yani ne demek istiyorum? Oyunda üç tane temel problem var. Birincisi proxy. İkincisi itemlerin sürekli değer kaybetmesi. Yani aktivite azıcık düştüğü gibi itemlerin piyasası yerle bir oluyor. E, şekilde örnek vereyim hemen. Moonstaff elli bin lirayken iki ay önce şimdi on beş bin lira oluyor. Yani bunun bir mantıksal bir sıkıntıdan kaynaklanıyor. Yani arz taleple ilgili bir problem var. Üçüncü konuda level kasması çok zor. Yeni gelen arkadaşlar son levele kadar dayanamıyor. Aysora'daki gibi sun item vesaire gibi oyuncuya keyif verecek sistemlerde olmadığı için sıkılıyorlar. Ne yapacak? N P C artı üç itemle mi kasacak adam? Bana bir sürü arkadaşımız mesaj atıyor. İlla charm almak zorunda bu arkadaşlar. Yo. Bir level giriyor. Ee, ben diyor devam edeceğim. yüz levele çıkacağım. Char'ımı şöyle böyle yapacağım diyor. iki ay sonra yok oluyor. Neden? Kasamıyor yani. Sıkılıyor. N P C item artı üç mü basacak? Onlarla mı uğraşacak? Ee, vesaire gibi sorunlar var. Yani bunlara herhangi bir çözüm önerisi sunulsa, işte geçen seneki akademi sistemi gibi düşünelim. Ben böyle bir sistem getireceğim. Akabinde silk zammını da yapsaydı o zaman oyuncular şunu diyebilirdi. Ya işte tamam e, bazı problemler var ama bakın çözmeye çalışıyor. Tamam, silk zammı zaten iki senedir zam yapmıyorlardı. Normal. E, o yüzden yani birçok oyuncu e, bu konuyu kırıcı olarak algıladı ve birçok arkadaşımız da bıraktı yani. Yani birçok demeyeyim de ilk iki gün özellikle bayağı bir bırakan arkadaşımız oldu sırf bu sebepten dolayı, yani bu kırıcı davranıştan dolayı. E, uzatmadan videomuza geçeyim arkadaşlar. O diğer konuyla ilgili de bunları Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Diğer M M O R P G oyunlarına bakacaksın. Neden onlar on katı daha fazla aktif? Çok basit. İtem değerlerinin kaybetmesinin birinci sebebi Immortal sistemi. Ben Joymax'ta yapılan anlaşmalara vesairesini bilmem yani o sistemde ne kadar değişikliğe gidilebileceğini. Ama Immortal sistemi varken bu oyunda item değeri asla e, Değer kaybetmesinin önüne geçilemez. Çünkü serverda sürekli birikiyor. Birikiyor, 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 yok olmuyor ki. E ne olacak? Piyasa tabii ki çakılacak. Azıcık da aktivite düştüğü zaman yerle bir oluyor zaten. Ama diğerleri bunu nasıl yapıyor? Immortal yerine ne yapıyor adam? Oraya Lux Stone'u Silk'le satıyor gibi düşünün. Piyasa düştüğü gibi serverdaki kafa oyuncular ne yapıyor? Moon artı onları alıyor diyelim. on bire deniyor. Ama patlıyor. Öyle herkes basamaz ama piyasa düştüğü zaman onlar bir dengeleyici görev görüyor. on bir deniyor, on iki deniyor. Yani bir devir daim yaratılmış oluyor. Bu da otomatikman itemlerin değerinin korumasına sebebiyet veriyor. Bugün on bin liraysa seneye belki on beş bin bile olabiliyor. Dolar bazlı bile çünkü değerini koruma durumu olabiliyor. Diğer problem o proxy problemi. O da sıkıntı. Neden? iki I P limiti var. Adam bakıyor ben iki çar sokamıyorum. Yani üçüncü çar sokamıyorum. Yanımda adam yirmi beş tane çarla oynuyor. E bu adaletsizlik duygusu yaratıyor. Yani pasta adil dağıtılmıyor. E bu sefer ne yapıyor adam? Kızıyor sisteme, kaçıyor gidiyor. Yani proxy'lere de neden göz yumuluyor? Yeterli aktivite sağlanmadığı için muhtemelen göz yumuyorlar. Ha, bunu da çözebilirsiniz. Nasıl çözebilirsiniz? Yine Amerika'yı keşfetmeyeceksin. Diğerlerine bakacaksın. Daha iyi kim ne yapmış bu sistemi? Adamlar gitmişler, şöyle düşünün. Bizimkiler böyle boyutsal vesaire slot yetmediği zaman severler ikinci map açmayı. İki tane map olduğunu düşünün. Bir boyutsal bir de normal. Item dropları normallerde düşüyor. Ama boyutsalda da sadece exp kasılıyor gibi düşünün. Ama o boyutsala girerken de ya Hunter ya da Thief'ini giyerek oraya girmek zorunda kalıyorsun. E bu sefer ne oluyor? Hadi diyelim ben açtım proxy ile beş parti çar. Soktum oraya. Kasamam ki. E, rakip ırk diyelim ben Thief'im. Hunter'lar zırt pırt gelip beni yatıra kaldır, yatıra kaldırır. Zaten o partiyi kastırmaz. Yani ne yapıyor? Oyuncular o döngüyü sağlamış oluyor. Aktif oyuncular pastadan daha çok pay alıyor. Daha çok insan dışarıdan giriyor bu sistemin içine. Aynı zamanda rekabet de artmış oluyor. Yani bu gibi yenilikler yapmak lazım ki oyunu yani bu kötü gidişattan yukarıya doğru çıkartmak lazım. Bir yeni bir hikaye yaratmak lazım. E, hemen kaldığımız yerden videoya geçiyorum arkadaşlar. Ne kadar kar ettik vesaire ben de bilmiyorum. E, muhtemelen on B sınırını geçmiş olabilir miyiz? Gerçi bir tane premium bastım. Bunun ma- şeyini düşeceğim, maliyetini gold kısmından, total kasadan. İlerleyen kısımlarda bahsetmiştim. Bakalım on B'yi geçebilir miyiz? Ben de emin değilim. Hemen geçtik alsat kısmına. Evet, şu Turkey Traditional kafalığı sattık arkadaşlar. Bir beş M buradan kar ettik. Evet, arkadaşın bir tane dresi varmış fazlalık. Ee, biraz Blue'ları acemiliğine gelmiş herhalde. Kendisi de kabul etti zaten. Hem S T R int karışık olmuş. Bir tane ostrich var. Bizde de aynısından var. iki yüz elli M, iki yüz elli beş M'e satmaya çalışıyoruz ama bunu da alacağım iki yüz M'den. Bir ara satarız. iki yüz M ostrich'e, yetmiş M drese, on R M'de kafalıktan aksesuara kabul ediyoruz. Şöyle iki yüz doksan M vermiş olduk. Şu on degree sos spear vardı arkadaşlar. Bir arkadaş pazarlık yapmış. iki yüz M'e indirdim onu da, bir yirmi beş M'de buradan kar sağlamış olduk. E bu ostrich'i değeri varken listelemeyeceğim. Deresi doksan M'e atacağım. Bu kafalığı on yedi buçuğa atacağım. Aksesuarı da on beş M'e atacağım.
Evet, bir tane yüz level Jaguar alıyoruz arkadaşlar. Binmesi de varmış. S T R on iki, Int on ikisi de varmış. Ya arkadaşı bir beş yüz beş yüz elli eme kendisini satabileceğini belirttim. Sağ olsun, e, uğraşmak istemediğini, hani yardımcı olmak için verdi. E, bunu da bir tane daha Jaguar'ımız var bu arada. Bir tane daha Jaguar'ımız var bu arada, e, bu arada. Şimdi bunu mu birinci sıraya koysak? Ya bunu unutmadan birinci sıraya koyalım. Stall'ın açıklamasını en azından S T R on iki Int on iki barındırdığını yazayım. Stall'dan biraz zor oluyor bunların gözü çarpması ama bazı arkadaşlar okuyor o kısmı. E, bu Jaguar'ı tekrardan yedeğe atayım. E, bunu zaten yedeklerden çıkartmıştık. Bu dursun. Bu da muhtemelen içinde vardır bunun da bir şeyler de bilmiyorum yani açıp da bakamayacağım. E, tekrardan teşekkürler kendisine. Bunu da üç yüz elliye aldık. Bir dört yüz yetmiş beşe listeleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi premiumumuz bitti. Ee, yenisini bastım. Bir tane elimizde beş yüz elli M var, aldığımız vardı hatırlarsanız. Onu bastım. Yani kasamızdan bir beş yüz elli M siliyorum. Onun haricinde satılan itemlerimiz oldu. Bu on degree bir tane patlak bow vardı. Onu seksen beş M'e sattık. otuz beş M buradan kazandık. Bir tane ostrich vardı. İki taneydi bunlar. İkincisini iki yüz elli M atmıştık. iki yüz M alıp. E, iki yüz elli yolu gitti. elli M buradan kazandık. Bir tane Jaguar vardı. üç yüz elli M almıştık. S T R on iki Int on iki. Onu dört yüz yetmiş beş M'e sattık. yüz yirmi beş M buradan kazandık. Bir de şu Fantasy Knight'ın deresini değil de kafalık ve aksesuarını almışlar. E, on beş ve on yedi buçuğa sattık onları da. Yani onar M'e saymıştık onları. on iki buçukta buradan kâr ettik. Yani parti bazında toplamda iki yüz yirmi iki buçuk M gibi bir kâr sağladık. Şöyle üç tane ölü devil alıyoruz arkadaşlar yüz M'den. Hepsi male. Şöyle bir de Turkey Traditional koleksiyonu varmış arkadaşın. Onları da üç yüz seksen beş M'e alıyorum. Fiyatları şöyle on M. Bu bir damage üç ignore'lar doksan beş M. Bu arada bunlar silk olarak değeri ucuz olduğu için diğer dreslere yüz on falan veriyorum hani ama Turkey'lere bir o kadar yukarı gitmiyor yani yüz kırka falan satamayız. E, bunun blues çok kötü olduğu için altmış M, on M, doksan beş M, on M, doksan beş M, on M şeklinde bunları da almış olduk. Evet, bayağı bir item sattık arkadaşlar. Bu kafalığı on dört M'e sattık. on M buradan. E, pantolonu yüz kırk beşe kırk beş M buradan. elli beş olduk. Bunlar komisyon için kullanıyoruz. Geçtim bunları. E, şu protları beşerden dörderden aldık. on dokuz attık. otuz M buradan. E, bunu da beşe mi almıştık? Tabii. Yo, üçe almıştık bunu da herhalde. on sekiz atmıştık. on beş buradan. kırk beş şurası. doksan tam olarak yüz M yani bu partiden kazanmış olduk.
Şu iki parça itemi arkadaşlar e, konsinye'ye gönderiyorum. Bunu yedi M almıştık herhalde. Şunu seksen yedi M yazıyorum. Satılsın artık. Bunu da yüz otuz beş M almıştık herhalde. Bunu da yüz yetmiş beş M'den konsinyeden gönderiyorum. Onun haricinde bir tane yedek Jaguar'ımız vardı. üç yüz elli M almıştık. İkincisi olunca bunu yedeğe atmıştık. Bunu tekrar dört yüz yirmi beşe stala attım. Şu devilleri yüz otuz M'den gönderdim. Bir damage üç ignore'ları doksan beş saydık. Ben de yüz on beşe gönderiyorum. Bunun blue'su kötüydü. altmıştan seksen M'e. E, bu da aynı şekilde. Kafalıkları da on M'den almıştık. Onları da on yedi buçuktan gönderdim tekrardan. Şu Aztek'te satılmıyor blue'sundan dolayı. Bunu da on beşten alıp yirmi beş yazmıştık. Bunu da indiriyorum. Satılsın elden çıksın diye on yedi buçuğa indireceğim. Evet, iki tane Turkey Traditional'ın şu bir damage üç ignore'larından sattık arkadaşlar. yüz on beş M'e yirmi yirmi kırk M buradan kar ettik. O yüz level Jaguar'ı dört yüz yirmi beş M'e sattık. üç yüz elliye almıştık. Bir yetmiş beş M buradan karımız oldu. Totalde yüz on beş M bu partiden kar etmiş olduk. üç tane de devili sattık arkadaşlar yüz otuz M'e. yüz M'e almıştık onları da. Bir doksan M de buradan karımız oldu. Evet, bir tane şöyle Air Stream artı beş Common silah var arkadaşlar. Hunter. iki yüz M'e bunu alacağım. üç yüz M'e göndereceğim stall'dan. Şu küpeyi de yedi M almıştık. seksen yediye satmışız arkadaşlar. Sus artı yedi. Biz seksen M de buradan kar ettik. Şu job silahı da kırk iki M'e alıyorum arkadaşlar. Bunu da yetmiş beş M'e atacağım. Yine stall'dan atarım bunu da ya. Evet, bir tane daha Turkey Traditional sattık arkadaşlar. yüz on beşe yirmi M buradan karımız var. Bir de kafalığı sattık. Bir yedi buçuk M de buradan kazandık. yirmi yedi buçuk M bu partiden kazanmış bulunduk. Evet, bir tane daha Turkey Traditional sattık arkadaşlar. O kötü blue'lu olanı yirmi M oradan, bir de kafalık sattık. yedi buçuk da oradan kazandık. on yedi buçuğa sattık kafalığı da. Totalde yirmi yedi buçuk M daha kar sağlamış olduk. O kırk iki M aldığımız bir tane seksenlik job silah vardı arkadaşlar. Onu da yetmiş beş M'e sattık. Bir otuz üç M de buradan karımız oldu. Bu Fantasy Night Dress vardı. Blue'ları kötü olan. Onu da doksan M'e satmışız. Bir yirmi M de buradan kazanmış olduk. Evet, şöyle beş tane devil alıyoruz arkadaşlar. Normalde yüz M alıyordum bunları. E, silk zammından dolayı biraz arttırdım. yüz on beş M vereceğim. E, beş tanesini beş yüz yetmiş beş M'e alıyoruz. Evet, şu Turkey Traditional Dress'lerden alacağız arkadaşlar. Bunu doksan M sayıyorum. E, kafalık on M yüz. Bunları yüze çıkarttım silk zammından dolayı. iki yüz, iki yüz on, üç yüz on, üç yüz yirmi. Hadi bunu da yüz diyelim. dört yüz yirmi, dört yüz otuz, beş yüz otuz, beş yüz kırk M'e de bu partiyi alıyoruz.
E, bu devilleri arkadaşlar yüz kırk beş yazdım. yüz on beş M'den almıştık. E, bu Turkey Traditional doksandan yüz on beş. Geri kalanları da yüzden aldık. yüz otuz beş M yazdım. Kafalıkları on yedi buçuk M, aksesuarda on beş M yazdım. Evet, şöyle toplu item alıyoruz arkadaşlar. Aztek Dress iki yüz M, plak iki yüz M, aksesuar plağın tabi yirmi M, bir de şu ninja kafalık, bunu da yirmi M. Bunların silk olarak değerleri yüksek olduğu için avatarlarında fiyatları daha yüksek oluyor tabi. O yüzden biraz daha yukarıdan aldık. Şöyle onar tane de K ve Lock alıyoruz. yedi buçukar tanesi yetmiş beş M'den. Bir tane daha ölü devil aldık. Şöyle yüz on M'e. Bir de şu peti de yüz on M'e alıyorum, yine bulunsun. İki tane de pet alıyoruz arkadaşlar. Bir tane Night Fang yüz level. E, Jaguar'da üç yüz yetmiş beş M. Bunların binmeleri de varmış bir de ama ya stala koyunca bunları bu şekilde pazarlaması zor oluyor maalesef. O yüzden bir tık daha arttırabilirdim teklifi ama kusura bakmasın arkadaş. on tane lok atmıştık arkadaşlar doksan beş M'e. Onları satmışız. Bir yirmi M karımız oldu. Şu key'leri de alayım sıraya. Herhalde doksan beş uygun oldu ama fazla aç gözlü olmaya gerek yok. Evet, şu dress'e kafalığı alıyoruz arkadaşlar. Kafalık on M, dress'i de seksen M saydık. yüz M'e yirmi M olarak göndereceğim geri. Bir tane premium alıyorum arkadaşlar altı yüz elli M'e. Bunu al sat mı yaparız, stoklar mıyız henüz karar vermedim. Biraz dolaştıktan sonra bakarız. E, muhtemelen al sat da yapabilirim. Bu arada iki tane ölü devil sattık arkadaşlar yüz kırk beş M'e. yüz onu almıştık. otuz beş otuz beş yetmiş M buradan kar ettik. Bir tane de Turkey Traditional Dress sattık yüz on beş M'e. O kötü blue'lu olan gitmiş. Bir yirmi beş M de oradan kar ettik. doksan almıştık. Totalde doksan beş M karımız var bu partide. Evet arkadaşlar, bir dört beş parça mal sattık. Ninja kafalık vardı. Silk olarak daha değerli olan yalnız iki bin yirmi dört model. kırk M o gitti. yirmiyi almıştık. yirmi M buradan. Bir tane bir tane ölü devil sattık yüz kırk beş M'e. yüz on beşe aldık. otuz M buradan. Bir tane fur kafalık sattık yirmi M'e. ona aldık. on M buradan. Dresi vardı yine fur dress seksenden yüz beşe onu sattık. yirmi beş buradan. Bir de Jaguar almıştık, o ikinci Jaguar'ı. Arkadaş sağ olsun üç yüz yirmi beş gibi bir şeye bak vermişti. Buna bakacağım. Onu da dört yüz elliye sattık. Yani totalde Jaguar'dan yüz yirmi beş, e, Fur Dress'ten yirmi beş, yüz elli, kafalıktan on yüz altmış, Devil'den otuz yüz doksan, kafalıktan da yirmi M, totalde iki yüz on M gibi bir kar sağladık. Evet, iki tane daha Devil sattık arkadaşlar yüz kırk beş M'e, yüz on beş M almıştık. İkisinden altmış M kar ettik.
Bir tane Plage dress vardı. Plague mi diyeyim artık, Plage diyeyim. Bir de onun aksesuarı vardı. E, dress'i iki yüz yetmiş beşe sattık. iki yüz almıştık. yetmiş beş M oradan. Aksesuarı da on beş M'den yirmi yedi buçuğa. on iki buçuk M de oradan. Yani seksen yedi buçuk dress'ten altmış M'de avatarlardan totalde yüz kırk yedi buçuk M kar sağlamış olduk. Bir tane dokuz degree Moon artı dokuz ringimiz vardı arkadaşlar. yüz otuz beş M aldığımız, onu yüz yetmiş beş M'e sattık. Bir kırk M de buradan kazanmış olduk. Evet, bu bölümlük de benden bu kadar arkadaşlar. Ee, bu arada hani bakmayın videonun girişinde falan biraz olumsuz konuşuyorum da böyle durumlarda sonuçta şu da azalıyor. İtem alsatlarını kovalayan arkadaşların sayısı da düşer her zaman için. Önümüzdeki süreçlerde biz yine o eski rekor denemelerimizi test etmeye devam ederiz. Ee, bu diğer oyunla ilgili sorunlarla ilgili de, e, zamanında bir tane video atmıştım. Bir tane de bu auto target'la ilgili bir muhabbet vardı. Onunla ilgili bir gene çözüm adımı atılmaya çalışıldı. O hoşuma gitmişti. Ee, onun haricinde o diğer item değer kaybetmesi vesaire gibi konularla ilgili de arkadaşlar ben böyle bir pitbull gibi böyle tuttum mu kolay kolay bırakmam yani bazı şeyleri. Ee, yarın öbür gün size yeni bir duyuru yapacağım yani bir girişimimle ilgili. O yüzden oyun yönetimiyle mecburen temasa geçmek zorunda kalacağım. Ee, geçen bir mail attım, cevap vermemişler yine o konuyla ilgili. Velhasıl kelam bu problemlerle ilgili de yani ben, e, burada bir paydaşı olarak bu oyunun, e, taşın altına elimi her zaman için sokarım yani. Gerekirse dönmeseler bile resmiyette verdikleri o adrese kadar gideceğim yani, öyle düşünebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bu konularla ilgili de gelişmeler olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. E, diğer bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.